Çocukluğumda ele almam lazım esas. yedi yaşındayken babamı kaybettim. Kürdistan köylerinde yaşamak ve hele babasız olmak daha zor oluyor kişiler için. Feodalizmin ağır bastığı bir yerdi. O köyde sürüldük yani daha doğrusu. Evlerimiz başımıza yıkılmıştı. Onun bırakmış olduğu etki vardı. Sonraki süreçlerde işte batıya göç etmemizle başlayan bir süreç yaşadım. Yani Türkiye metropollerinden yaşamaya başladım. Orada da cezaeviyle tanıştık. Kürt kimliğinden kaynaklı. Ee, ilk önce Konya cezaevi, sonra Bursa, sonra Ümraniye cezaevi. En son Kürdistan'a gelmeye karar verdim. Evimizi Van'a getirdik. Van doğalında benim nenemin göç edip gittiği, Malazgirt'te gittiği bir yerdir. Aynı zamanda e, Van'a bir özlem de vardı geçmişte. Babam sık sık gelirdi Van'a. Sonra buraya geldikten sonra sivil toplum örgütlerinde kendi kimliğimizi, insanımızı, yaşam e, durumlarını bir çeşit yaşadığımızda kaynaklı o kimliğimize sahiplenmeyi beraberinde getirdi. Cezaevinde yattığımdan kaynaklı e, tutuklu ailelerin yaşadığı o zorlukları bizzat kendi ailem de yaşamıştı. Doğal olarak orada çalışmaya başladım. Bir sivil toplum örgütünün başkanlığını yaptım bir iki dönem. E, tabii ki burada da cezaevine girince bütün o yaşadıklarımı bir roman niteliğini taşıyordu çünkü. Yani Kürt sevgisi, Kürt aşkı ve Türklerle yaşamın nasıl zor olduğu, eşimin de Türk olmasından kaynaklı, Türkmen olduğundan kaynaklı e, bu romanı yazma ihtiyacı duydum. E, tamamen gerçek, yani isimler dahi gerçek. Bir soyutlama yoktur burada. Gerçekleri yazmaya başladım ve sonra bunu kitaplaştırırken e, şu amaçla bunu bir roman haline getirdim. E, her Kürdün, aşağı yukarı Kürdistan'da yaşayan her Kürdün bir yurtsever olup da cezaeviyle tanışmaması ya da işte zorlukları yaşamaması düşünülemez. E, bugün eğer kaleme alırsa her bir Kürdün bir roman niteliğini taşıyacak kadar çelişkilerin olduğunu görebiliyoruz. Ee, bunu yazmaya karar verdiğimde nasıl yazayım, nasıl okuyucuya ulaştırayım onu düşündüm.
Hemen arkasında da e, artık yazmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda burada da yaşadıklarım var. Van'a gelirken e, Van'la bitirmişim bu romanı. Bir okuyucu başta kendini de görecek bu işin. Yani bu kitabı okuduktan sonra kendini görecek. Coğrafyasını görecek. Yaşam tarzlarını görecek. Feodalizmi görecek. Kapitalizmi görecek. Günümüzde mafyanın hakim olduğu bir Türkiye'den bahsedebiliriz. Mafyayı görecek kitabın içinde aynı zamanda. Caniliği görecek. Yani bunu nasıl meşrulaştırdıklarını da görecek. O nedenle her bir okuyucu bunu okumayı tavsiye ederim. Ee, kitabım olduğu için değil. Bu kitap sadece benim değil. Ee, Kürtleri anlatıyor, Kürdistan'ı anlatıyor, Türkiye'yi anlatıyor ve Türk halkının da nasıl e, e, motive edildiğini de görecek. Çok şey var <laughs> ama şunu söyleyebiliyorum. Sivil toplum örgütlerinde ayrılmamın bir nedeni de bunu e, yoğunlaşarak yazma istemimdi. E, yazdım, bitirdim, devam ediyorum. Aa, bu e, mücadelede kendi kimliğimi savunmadan vazgeçtiğim anlamına gelmiyor. Tam tersi, daha güçlü sarılmamı sağlayabilecek birçok şeyi yaşadığımdan kaynaklı. Bu da bir verisi olacağından dolayı devam edeceğim.